Olay saat on dört otuz sıralarında, Adatepe Mahallesi yirmi beş sokakta bulunan bir apartmanın kapalı otoparkında meydana geldi. Denizcilik bölümünde okuyan lise öğrencisi on altı yaşındaki Hasan Hüseyin Kaynak'tan dünden beri haber alamayan aile bireyleri, durumu polis ekiplerine bildirdi. Kaynak'ı kendi imkanlarıyla da arayan aile bireyleri, evlerinin dört yüz metre yakınındaki bir apartmanın kapalı otoparkında çocuğu yerde hareketsiz halde buldu. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine gelen polis ekipleri tarafından bölge güvenlik çemberine alınırken, sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Hasan Hüseyin Kaynak'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Talihsiz gencin cenazesi, savcı tarafından yapılan incelemenin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Dünden beri kayıp olarak aradıkları oğullarının cansız bedenini bulan aile sakinleri, hayatını kaybeden Kaynak için gözyaşlarına boğuldu. Otopsi yapılmak üzere adli tıpa götürülen oğlunun tabutuna sarılan annesi, olay yerinde sinir krizi geçirdi.
Annesi gelip görmek istiyor. Şöyle şey de yasak koymayın artık, yeter. Son kez gördüm. Bırakın görsün. Ya yeter artık akşamdan beri.